Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatım Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi iki ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Hülya defterine çizdiği küp açınımının her bir yüzünü farklı renklere boyadı ve boyadığı yüzlere eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir, iki ve üç tam sayılarını yazarak yukarıdaki gibi bir oyun küpü elde etti. Hülya ve arkadaşlar Hülya'nın yaptığı oyun küpüyle bir oyun oynamaya karar verdiler. Oyunun kuralına göre oyunculardan her biri küpü üç kez havaya atarak üst yüze gelen sayıları not edecek ve not ettiği sayıları toplayacak. En yüksek puana ulaşan oyuncu oyunu kazanmış olacaktır. Buna göre bu oyunda toplam kaç puan, e, toplam puan kaç farklı değer alır demiş. Toplam puan kaç farklı değer alır? Bakın bu küpün yüzünde yazan tam sayılardan üç sayısı bu küp üç kez yukarıya atıldığında üst yüze gelebilir. Yani üçünde de üç, üç, üç gelebilir. Dolayısıyla toplam değer dokuz puan olabilir. Ya da birincisi üç, ikincisi üç, üçüncü atış iki gelebilir. Toplam değer sekiz olabilir. Ya da birincisi üç, ikincisi üç, üçüncüsü bir gelebilir. Toplam değer yedi olabilir. Gördüğünüz gibi üzerinde yazan tam sayılar bunlar. Devam edelim. Birincisi üç, ikincisi iki, üçüncüsü de bir gelebilir. Dolayısıyla toplam değer altı olabilir. Bakın gördüğünüz gibi bu tam sayılar bu şekilde toplandığında dokuz, sekiz, yedi, altı bu şekilde devam ediyor. Peki biz en fazla puanın eksi dokuz, artı dokuz puan olduğunu gördük. Peki tam tersini düşünelim. Üst yüzüne eksi üç, eksi üç ve eksi üç gelirse alabileceği en küçük değer nedir? Eksi dokuzdur. Ya da eksi üç, eksi üç, eksi iki de gelebilir. Dolayısıyla eksi sekiz de olabilir bu toplam. Yani artı dokuzdan eksi dokuza kadar olan puanlar gelebilir. Peki bu arada kaç tane tam sayı vardır? Şimdi çocuklar aradaki farkı bulabilmek için ne yapıyorduk? Artı dokuzdan eksi dokuza kadar. E büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorduk. dokuzdan eksi dokuzu çıkarıyorduk. Çıkan sayının işaretini değiştir, topla on sekiz. Den olduğu için yani dokuzdan başlayıp ya da eksi dokuzdan başlayıp artı dokuza kadar gittiğimiz için bir ekliyorduk. on sekiz artı birden on dokuz farklı değer alır diyoruz. Cevabımız da A seçeneği olur.
İkinci sorumuzda İpek dikdörtgen şeklindeki mavi kartona kartonun karşılıklı orta noktalarını birleştiren bir katlama çizgisi çizdi. Ardından karton bu katlama çizgisine katlandığında üst üste gelecek şekilde aşağıdaki gibi eş kareler çizdi ve çizdiği karelerin bazılarına tam sayılar yazdı. Neva ise İpek'in oluşturduğu kartondaki sarı ve yeşil karelere birer tam sayı yazdı. Kartonun kırmızı ile belirtilen katlama çizgisinden ok yönünde katladı ve üst üste gelen tam sayıları toplayarak sonuçları not etti. Neva'nın not ettiği sayılardan üç tanesi eksi iki olduğuna göre Neva renkli kutucuklara seçeneklerdeki tam sayılardan hangilerini yazmış olabilir demiş. Evet, şimdi bakın katladığımızda ne olacak? Eksi iki ile yeşil karşılıklı gelecek. Sarıyla da eksi yedi karşılıklı gelecek. Bunların toplamı üç tanesi eksi ikiymiş. Eksi bir ile eksi bir karşılıklı geleceği için eksi bir artı eksi bir eşittir. Sonuçta eksi iki. Bakın bir tane eksi iki toplamına ulaştık. Eksi beş ile de artı üç karşılıklı gelecek. Eksi beş artı artı üç sonuç eksi iki. İkinci eksi ikiye de ulaştık. Dolayısıyla burada bize şunu söylüyor. Diyor ki sarı kutuya seçeneklerdeki hangi sayıyı, yeşil kutuya da hangi sayıyı yazarsam bir tane daha eksi iki toplamı elde edebilirim diyor. üç tane çünkü ikisini elde etti zaten. Bununla bu. Eksi beş ile artı üç, eksi bir ile şöyle yapalım. Eksi bir ile eksi bir toplandığında ne oldu? Eksi iki sonucuna ulaştı. Şimdi A seçeneğindeki eksi üçü buraya yazarsak çocuklar, eksi üç ile eksi yedi karşılıklı geleceği için toplamları ne olur? Eksi on olur. Eksi ikiye ulaşamayız. Dolayısıyla A seçeneğini siliyoruz. Çünkü eksi dört ile de eksi iki karşılıklı gelecek. Bunların toplamı da eksi altı olur. Eksi iki olmaz. B seçeneğine gelelim. Buraya dokuz, buraya da bir yazarsak. Bakın dokuz ile eksi yedinin toplamı artı iki olacak. Eksi iki ile artı birin toplamı da eksi bir olacak. Eksi iki sonucuna ulaşamadık. B seçeneği de gitti. C seçeneğinde buraya beş yazarsak, buraya da sıfır yazarsak beş ile eksi yedinin toplamı eksi iki. Eksi iki ile sıfırın toplamı eksi iki. Bakın ne oldu bu sefer de? iki tane vardı elimizde. Üçüncüyü arıyorduk. Bu sefer de dört oldu. dört tane de olmadı. C seçeneği de gitti. D seçeneğinde ise Buraya beş yazarsak beş ile eksi yedinin toplamı eksi ikidir. Bir tane eksi iki elde ederiz. E, yeşile de dört yazarsak eksi iki ile dördün toplamı da artı ikidir. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevap olur. beş artı eksi yediden eksi iki sonucuna ulaşmış oluruz. üç tane elimizde eksi iki olmuş olur. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki kartlardan pembe renkli olanlara üslü ifadeler, yeşil renkli olanlara ise tam sayılar yazılmıştır. Eşleştirme oyunu oynayan Zeynep pembe kartlardaki üslü ifadelerden her birinin değerini hesaplıyor. Bulduğu tam sayının yazılı olduğu yeşil kartla beraber aynı değerde olan iki kartı kenara ayırıyor. Ancak Zeynep pembe kartlardan bazılarının yeşil kartlarla eşleşmediğini fark ediyor. Kartları incelediğinde bazı kartların hatalı hazırlandığını fark ediyor. Buna göre Zeynep pembe kartlardaki tüm üslü ifadelerin değerlerinin yeşil kartlarda bulunması için seçeneklerdeki değişikliklerden hangisini yapmalıdır demiş. Öncelikle üslü ifadelerin değerlerini bulalım. ikinin dördüncü kuvvetinde iki çarpı iki dört, bir daha iki ile çarparsak sekiz, bir daha iki ile çarparsak on altı. Dolayısıyla burası on altı. Eksi sekizin sıfırıncı kuvveti ne demiştik? sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir demiştik. Eksi dördün üçüncü kuvvetinde çocuklar eksi dört parantezin içinde ve üstümüz tek olduğu için sonuç negatif çıkacak. dört kere dört on altı, bir daha dört ile çarparsak altmış dört. Dolayısıyla burası eksi altmış dört olacak. Eksi birin dokuzuncu kuvveti üstümüz tek olduğu için sonuç eksi bir olacak. birin elli ikinci kuvveti birdir. Bütün kuvvetleri birin birdir. Eksi üçün karesi ise eksi üçü parantez içinde yazdığı için çift kuvvet sonuç pozitif olacak. üç çarpı üçten artı dokuzdur. Buraya dokuz yazalım. sıfırın dokuzuncu kuvveti sıfırdır. Eksi ikinin altıncı kuvveti ise üssümüz çift olduğu için sonuç pozitif. iki çarpı iki dört, dört kere iki sekiz, bir daha iki ile çarparsak on altı, bir daha iki ile çarparsak otuz iki, bir daha iki ile çarparsak altmış dört, yani artı altmış dört olacak. Bir bakalım burada problem ne? Şimdi on altı var mı yeşillerin içerisinde? Var. Bu kart on altı ile eşleşti. bir var mı? Var. Eşleşti. Eksi altmış dört var mı? Var. O da eşleşti. Eksi bir var mı? Var. Eşleşti. Tabi bu arada on altı, bir, eksi altmış dört ve eksi bir kartları eşleşti. birin elli ikinci kuvveti bir demiştik. Bakın sağ tarafta yani yeşillerin içerisinde artı bir yok. Bunu bir şöyle not alalım. Artı bir yok yeşillerin içerisinde. Eksi üçün karesi dokuz demiştik. dokuz var. Eşleşti.
sıfırın dokuzuncu kuvveti sıfır. Burada sıfır var. Eşleşti. Eksi ikinin altıncı kuvveti altmış dört. Bakın burada yeşillerin içinde altmış dört yok. Yani bizim elimizdeki kartlardan bir ve altmış dördün karşılığı yok. otuz iki ile elli iki olarak yazılmış. Bakalım hangi değişiklikleri yapacağız. bir üzeri elli iki yerine elli iki üzeri bir yazmalıdır. Şimdi buraya elli iki üzeri bir yazsaydı eğer sonuç elli iki olacaktı. Tamam. Olurdu. Eksi ikinin altıncı kuvveti yerine eksi ikinin beşinci kuvveti yazılmalıdır. Çocuklar eksi ikinin beşinci kuvveti üstümüz tek olduğu için eksi otuz iki olur. Ama burada yeşillerin içinde artı otuz iki var. A seçeneği gitti. B seçeneği elli iki yerine bir yazsaydı diyor buraya. Tamam. Olurdu. Eksi ikinin altıncı kuvveti yerine eksi ikinin beşinci kuvveti yazmalıdır. Yani eksi otuz iki olur demiştik. Burada gördüğünüz gibi artı otuz iki var. B seçeneği de gitti. C seçeneğinde birin elli ikinci kuvveti yerine elli ikinin birinci kuvveti yazsaydı sonuç elli iki olurdu. Yani burası elli iki olmuş olurdu ve burayla eşleşirdi. E, otuz iki yerine de altmış dört yazmalıdır. Burada eksi ikinin altıncı kuvveti altmış dört. Burada otuz iki yerine altmış dört yazsaydı bu da bununla eşleşirdi. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevap olur. Dördüncü sorumuzda hangi tam sayının eksi yedi katının altı fazlasının eksi iki tam sayısına bölümü eksi ondur demiş. Yukarıdaki problemi Ayşe, Barış ve Ceren aşağıdaki yolları takip ederek çözdüler. Ayşe, Barış ve Ceren belirttikleri işlemleri doğru yapıp sonucu buldular. Ayşe, Barış ve Ceren'in buldukları sonuçlardan sayı doğrusunda problemin sonucuna en yakın olanın problemin sonucu ile çarpımı kaçtır demiş. Öncelikle problemin sonucunu bir bulalım. Hangi tam sayının? Normalde çocuklar bir tam sayı eksi yedi katının demiş. Eksi yedi ile çarpılacak katı dediği için bir sonuç bulunacak. Bu sonucun üstüne altı fazlasının dediği için altı eklenecek ve bir sonuç daha bulunacak. E, onu da bilmiyoruz tabii. Eksi iki tam sayısına bölümü bu sayı eksi ikiye bölünecek. Sonuçta da eksi on çıkacakmış. Bunu dördüncü sınıftan itibaren e, bu şekilde kutularla gösteriyoruz. Şimdi bölme işleminde bölünen sayıyı bulmak için bölümle böleni çarparız. Eksi iki ile eksi onun çarpımı nedir? Artı yirmidir. Dolayısıyla şurası artı yirmi olacak. Geldik toplama işlemine. Hani ters işlem yapıyoruz. yirmi e, bir sayıyla, bakın buradaki sayıyla altı toplanmış, sonuç yirmi çıkmış. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için toplamdan verilen bulun, verilen toplananı çıkarırız. Yani yirmiden altıyı çıkardığımızda on dört. Burayı da on dört olarak buluruz.
Çarpma işleminde ise çarpımı verilen çarpana bölerek diğer çarpanı buluruz. on dördü bölersek eksi yediye sonuç ne çıkacaktır? Artının eksiye bölümü eksi, on dördün yediye bölümü de iki. Eksi iki çıkacaktır. Yani problemin sonucu eksi ikiymiş. Şimdi gelelim Ayşe'ye. Ayşe eksi on ile eksi iki sayılarını çarptım. Çarpalım. Eksi on çarpı eksi iki. Aynı işaretli sayılar çarpıldığı için pozitif. iki kere onda yirmi artı yirmi olur. Çarpımdan altı sayısını çıkardım. Yani yirmiden altıyı çıkardım. on dört. Tamam. E, farkı eksi yedi tam sayısı ile çarptım. Hmm, bakın on dördü de eksi yedi ile çarpmış. Halbuki bölmesi gerekiyordu. E, on artı ile eksinin çarpımı eksi yedi çarpı on dörtte yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki, yedi dokuz doksan sekiz, eksi doksan sekiz buldu. Ayşe eksi doksan sekiz. Barış eksi onu eksi iki tam sayısına böldüm. Eksi onu bölerseniz eksi iki tam sayısına sonuç pozitif. onun ikiye bölümü de beştir. Bölümden altı sayısını çıkardım. beşten çıkardık altıyı. Sonuçta eksi bir oldu. Farkı eksi yedi tam sayısı ile çarptım. Eksi biri eksi yedi ile çarparsanız sonuç artı yedi olur. Yani Barış da artı yedi bulmuş. Ceren eksi yediye altı ekledim. Şurada eksi yediye altı eklediğimizde sonuç eksi bir olur. Toplamı eksi iki ile çarptım. Eksi bir ile eksi ikiyi çarptık. Artı iki oldu. Çarpım ile eksi on sayısını çarptım. Yani artı iki ile eksi onu çarptım. Dolayısıyla eksi yirmi oldu. Buraya da eksi yirmi yazalım. Bize diyor ki Ali, Ayşe, Barış ve Ceren'in buldukları sonuçlardan sayı doğrusunda problemin sonucuna en yakın olanın, çocuklar burada sayı doğrusunda eksi ikiye en yakın olan hangisidir? Artı yedidir. Değil mi? Sayı doğrusunu hatırlayın. Artı yedidir. E, problemin sonucu ile çarpımı kaçtır? Problemin sonucu eksi iki. En yakın olan da artı yedi bulunan sonuçlardan. Eksi ile artının çarpımı eksi iki kere yedi de on dörttür. Sonuç eksi on dört olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.